Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda yine güzel bir hazır sistem var. Game Garaj tarafından hazırlanan Game Garaj Diamond 5A-HWP sisteminin detaylarına geçeceğiz. Şu anda kapalı ama isterseniz bir şöyle aydınlığını verelim ve detaylarına geçelim. Şimdi bu hazır sistem özellikle tabii ki fiyat performans olarak ayarlanmış durumda. Ben yaklaşık bir haftaya geçkin süredir bu sistemi kullanıyorum ve üzerinde tabii ki şurada bir jelatin var. Onu videoya sakladım açmak için. Hatta şöyle kalkıyorum. Sesi de gelsin. Fan sesi de var. Hop, oh, elektriklendik. Bunu şöyle kenara koyuyorum. Bu şekilde camlı bir kasayla aynı zamanda tabii ki RGB destekli fanları sayesinde RGB bir kasaya sahip oluyorsunuz. Peki bu sistemde neler var? İlk bundan bahsetmek lazım. Çünkü hemen şurada gördüğünüz gibi Inno 3D'nin RTX 4070 Twin X2 OC versiyonu bulunuyor. Yani 4070'li ama çift fanlı daha küçük boyutlardaki bir sistemle karşınızdayız. RTX 40 serisi neden önemli? Çünkü RTX 40 serisiyle beraber DLSS 3 performansı devreye giriyor. Bir diğer yandan artık oyunları çok daha hızlı, çok daha yüksek FPS ile beraber kullanabilmenizi sağlayan bir sistem. Zaten DLSS'i yıllardır biliyorsunuz. 2000 serisiyle beraber hayatımıza girdi. Sonrasında en son 3.5'a kadar çıktı. En başta Cyberpunk, CSGO 2, Alan Wake 2 gibi oyunlarda DLSS 3.5 desteğiyle beraber ki F1 vesaire oyunlar da bunlara dahil. Normalde ekran kartının verebileceği performansı daha iyi bir şekilde sizlere sağlayabiliyor ve çok daha yüksek FPS'leri alabiliyorsunuz. Tabii ki ışın izleme desteği Nvidia Reflex ile beraber özellikle CSGO, Valorant gibi oyunlarda refleks desteği sayesinde fare ile monitör o kadar uyumlu bir şekilde çalışıyor ki siz artık kill kaçırma ya da işte bir shot kaçırma kısmını üstesinden geliyorsunuz. Özellikle rekabetçi oyunlar oynayanlar varsa benim ne demek istediğimi çok iyi anlar. Tabii ki Nvidia'nın teknolojileri noktasında broadcast ile beraber kamera görüntünüzü daha iyi yapabilme, arka plana ayırabilme gibi destekler varken ben bunda bir diğer yandan kurgu da yaptım. Sonuçta bizim işimiz asıl o. Oyun oynamak dışında birçok videoyu da buradan hazırladım ve sorunsuzca yapabiliyorum. Çünkü 4070'imiz var. Ama tabii ki sistem ekran kartından ibaret değil. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Hem havalanmasını hem şeyini rahat görelim diye. Kasamızın şu şeyini açacağım. Hop, bunu böyle kaldırıyorum. Bunu böyle güvenli bir şekilde aşağıya bırakacağım ki siz de içini rahat rahat görün. Ben de sizlere içini rahat rahat göstereyim. Ekran kartından bahsettik. Inno 3D'nin ki Inno 3D'yi birçoğunuz artık biliyorsunuzdur. Yine ekran kartı üreticilerinden biri, güvenilir markalardan biridir. Gerçekten küçük olmasına rağmen kasamızın ekran kartı desteğiyle beraber de tutturuyoruz. Oldukça sabit, sorunsuz bir şekilde kalıyor. İşlemci tarafında burada AMD bir sistem sizlere hazırladık. AMD'nin Ryzen 7 5700X işlemcisi bulunuyor. 5000 serisi fiyat performans noktasında oldukça iyi. Bir de Ryzen 7 olduğu için de güçlü bir işlemciden bahsediyoruz. 8 çekirdekli 16 izlekli bu işlemci 4.6 GHz boost frekansına kadar da çıkabiliyor. 3.4 GHz'de baz frekansını bizlere sağladığını söyleyelim. 7 nanometrelik FinFET teknolojisinden gelen bu işlemci tabii ki bizim anakartımızda AM4 platformuna uygun şekilde Asus ROG Strix B550F Gaming versiyonu. Gördüğünüz gibi tabii ki ROG anakart olduğu için de oldukça şık görünüyor. 2 adet M2 yuvamız var. Burada görebileceğiniz gibi ikisi de özellikle ısı kalkanlı bir seviyede. Bu sayede rahat rahat takabiliyorsunuz ki sistemde bir adet 1 TB'lık SSD'miz var. O da ADATA'nın Legend 850 Lite M2 NVMe SSD'si. O da burada yer alıyor. Testlerde ne kadar hız verdiğini zaten göreceksiniz. 2 adet RAM desteğimiz var ki burada bir mini ATX kullanmadık. ROG B550 serisi anakart kullandığımız için siz bunu yükseltme şansınız da var. Game Garage'ın aşağıda belirttiğim sitesine girerek tabii ki bunu 32'ye vesaire de yükseltebilirsiniz. Biz de G-Skill'in Ripjaws 5 8 GB 3200 MHz'lik CL16 değerleri sunan RAM'lerinin ikili modül olarak çift kanallı bir RAM kullanıyoruz. Burada 16 GB bir RAM'imiz var. Ama dediğim gibi yükseltme şansı da size kalmış. Burada birazcık fiyat performans değeri yapıyoruz. Ama zaten fark etmişsinizdir. Biz AMD 5800X'i sadece hava soğutmayla değil bir diğer yandan sıvı soğutma ile beraber soğutmuş oluyoruz burada ki sıvı soğutmamızda Dark Flash'ın DX120 yani tek 120 milimetrelik fanı ve radyatörü bulunan bir soğutma. Radyatörü de egzoz fanına taktık. Bu sayede buradan gelen hava geçerken aynı zamanda işlemciyi de soğutarak dışarı çıkıyor ve ben buradan oldukça şu an serin hava alıyorum. Önde de 3 adet 120 milimetrelik fanlarımız var. Kasaya da geleceğim. Buradaki egzoz fanı da burada yukarıya takılmış ki burada güzel bir sirkülasyon olsun ki Game Garage'dan satın aldığınızda bu şekilde hazır olarak geliyor. Bir diğer yandan tabii ki ekran kartını zarar görmemesi açısından ayrı bir yere koyabilirler ama burada ekran kartının oynama şansı yok. Yani böyle de gelebilir gerçekten. Kasamıza geldiğimizde kasamız Dark Flash'ın DLS 480 750 wattlık güç kaynağı bulunduran Mid Tower kasası. Dediğim gibi önde 3 adet 120 mm'lik fanımız var. Normalde burada egzoz fanı da bulunuyor ama işlemcinin fanını buraya takıp diğer egzoz fanımızı yukarıya takmış bulunuyoruz. Ve baktığımda kablolama kanallarının rahat rahat bulunduğu, alt taraf kapalı. Yani güç kaynağını buradan görmüyorsunuz. Ama 750 wattlık güç kaynağı ile beraber bu sistemi uzun süre yükseltebileceğiniz bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki örneğin böyle alt tarafta filtremizde çıkıyor. Yani toz konusunda da hem üst tarafta bir filtremiz var hem de tabii ki buraya sıvı soğutma sistemi yerleştirebileceğiniz bölüm var. Ön tarafta da zaten hem boşluğumuz hem filtremiz yer alıyor. Yani tozla alakalı bir sıkıntınız olmayacak bir kasadan bahsediyoruz. Bir diğer yandan portlarına baktığımızda arka tarafta 2 adet USB 3.2 Gen 1, 2 adet USB 2.0, 1 adet USB 3.2 Gen 2 tip A, yanında tip C bağlantımız var. Alt tarafta yine 2 adet USB 3.2 Gen 1, 1 adet RJ45 LAN bağlantımız, HDMI DisplayPort, dijital çıkış ve 2, 4, 5 adet de ses ve diğer kanallara ayırabilmeniz için audio yani ses çıkışlarımız var. 4070 ekran kartımızda ise 1 HDMI 3 DisplayPort çıkışı yer almış bulunuyor. Bu sayede 4 ekrana kadar rahatlıkla çıkabiliyorsunuz ve baktığımızda oldukça şık ve güzel bir sistem oluyor. Hadi ön panellerimizi de hemen sizlere söyleyeyim. Ön panelde de bir adet power tuşu, yanında tabii ki bildirim ledimiz. Burada 2 adet USB 3.2 Gen 1 tip A bağlantımız var ve ses çıkışlarımız, bir de reset tuşumuz bulunuyor. Ama genel hatlarıyla baktığımızda gerçekten güzel bir fiyat performans sistemi ayarlanmış durumda. Ya tek tek özelliklerini saydım. Burada hani işte AMD işlemcisinin neler olduğunu söyledim. 4070'in bizlere neler kattığını söyledim en başta DLSS 3 olmak üzere. Ama tabii ki diyeceksiniz ki bu sistem bizlere nasıl oyun oynatır? İsterseniz onun detaylarına bir geçelim.
Gördüğünüz gibi önce oyunları sonra da tabii ki benchmark testlerini gördünüz. Benchmark testlerinde aynı testi siz de yaparak aslında sizin sisteminizden ne kadar iyi ne kadar farkı var ya da daha mı güçlü daha mı güçsüz benzer özelliklerde mi sonuç veriyor? Bunların hepsini görebilirsiniz. Oyunda da zaten FPS değerlerini rahatlıkla hepiniz gördünüz. Özellikle 1080p oyunculuğunda oldukça rahat bir sistem yaparken bence 2K oyunculukta da sorunsuz bir deneyim bizlere sağlayabilecek bir sistem gibi görünüyor. Bu Game Garage'ın Diamond 5A HWP sistemi. Tabii ki hani burada diyeceksiniz ki bazen hani yaptığımız sistemlerde ya ben orada onu mu kullanırdım, bence bunu kullanın ya da bunu kullanmak daha mantıklı, şu fazla bu az gibi eleştirileriniz de olabiliyor. Tabii ki de bu birazcık kişiden kişiye göre değişebilecek şeyler. Bazı insanlar anakartım iyi olsun ki uzun süre ileride işlemciyi değiştirdiğimde ya da işte bol bol port gerektiğinde ısınma değerlerinde sorun olmasını istiyor. Bazıları diyor ki ben işlemciyi ilk başta çok iyi bir şekilde alırım, işlemciyle anakartı, ekran kartını sonra yükseltirim vesaire vesaire. Bizim hazırladığımız sistem bu şekilde ama eleştirileriniz varsa açıklamalar bölümünde yer alan linke gittiğinizde örneğin işlemciyi 5800X 3D'ye çıkartabilirsiniz. Çok daha güçlü bir işlemci istiyorsanız. Tabii ki ekran kartını düşürtme ya da yükseltme, yani 4060 Ti'ye ya da 4070'i farklı varyasyonlarına 4070 Ti'ye çıkartmanız mümkün. Bana artık 16 GB RAM yetmez kardeşim, 16 GB ile sistem mi olurmuş derseniz onu 32'ye çıkartabilirsiniz. Daha yüksek frekanslı bir RAM tercih edebilirsiniz. Bunların hepsini yani konfigürasyon aşamasını Game Garage'ın sitesinden zaten yapabiliyorsunuz. Ben buradan ekstradan bir fiyat bilgisi vermeyeceğim. Hatta anakartı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela benim bu sistem için tek eleştirebileceğim nokta belki Wi-Fi versiyonu bir anakart olabilirdi ama orada seçeneklerde tabii ki bunu tercih edebilirsiniz. Çünkü Wi-Fi versiyonlu anakartlar tabii ki daha pahalı. Toplamda bu değere ulaşabilmek ve size kampanyalı gibi uygun fiyatlı sunabilmek için de bu değer önemli. Ben baktığımda tabii ki 36.000 TL civarındaydı sistem ama işte dolar kuru vesaire derken işte stok durumu birçok şey etkileyebiliyor.
Fiyatlar değişebilir. Ama siz kendi istediğiniz şekilde bu sistemi düzeltebilmeye sahipsiniz. Ben baktığımda evet, özellikle 4070 Ti'nin biliyorsunuz 3 fanlı böyle gayet güçlü bir versiyonunu da test etmiştik. 4070'in düz ve 2 fanlı versiyonuna da baktığımda aslında ben oyun oynamak istiyorum, Full HD 2K oyun oynamak istiyorum ya da kurgu yapmak istiyorum dediğinizde bu sistem işinize çok yarayacak. Ha, işin içine kurgu geldiğinde belki 16 değil 32 yapmak en baştan hani seçeneklerde, hem orada tabii ki daha indirimli fiyatla yapabiliyorsunuz. Bu farklı farklı konfigürasyonlar olabilir ama ben bu haliyle beraber bir kasayı çok sevdim gerçekten. Dark Flash'ın bu DLS 480 kasası hem 750 Watt güç kaynağını dahil etmesi hem de burada akımın çok iyi olması. Yani ben şuraya elimi soktuğumda bile oldukça serinlik alıyorum. Kablo kanalları var. Rahatlıkla gizleyebiliyorsunuz ki Game Garage'daki arkadaşlar çok güzel bir şekilde kablolamışlar. Hani kablolamasını ben yapmadım, bunu söyleyeyim. Bunun dışında Inno 3D'nin 4070'inin neler yaptığını zaten 3D Mark testlerinde de gördünüz. Bir diğer yandan tabii ki oyun FPS testlerimizde de gördünüz. Yani bu sistemi bu şekilde aldığınızda oldukça yeterli olacaktır. Sizin için önemli olan ekstra şeyler varsa da zaten konfigürasyondan bunu ayarlayabiliyorsunuz diyelim. Sizler de tabii ki sistem ve test sonuçları hakkındaki düşüncelerinizi, sizde benzer sistem varsa ben şunu alıyorum, ben bunu alıyorum diye bütün yorumları aşağıda yazabilirsiniz. Ben bu videoyu çıkardığım anda stokla beraber tabii ki ligde yayında olacak. Ama geçtiğimiz dönemlerde bir kere Game Garage'da yaptığımız bir sistemde stoklar çabucak bitmişti. Sonra stok bulamadık falan diyordunuz. O yüzden bu video çıktığında elinizi çabuk tutun diye de sizlere önereyim. Ama bu sistemde yani 4070'li Ryzen 7 5700X gibi hani toplamda güzel bir güç sunabilecek sistemi arıyorsanız da cevabını aşağıdaki açıklamalar bölümündeki linkten görebilirsiniz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir incelemede ve başka bir sistem toplama videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.